Sevgili canlarım, bugün yaprağı güzel nasıl üretilir sizlere onları göstereceğim. Videomu sonuna dek izlerseniz çok sevinirim. Harika yaprağı güzellerim var. Abone olmayı lütfen unutmayın canlarım. 2 3. Canlarım hoş geldiniz. Bugün çiçeklerimi çoğaltıyorum. Hindistan kabuğundan olan tortu diyorlar buna. Islattım bunu. Şöyle bir ölçü kullanabilirsiniz. Ben misal bugün küçük ölçümü kullandım. 4 ölçek bundan. Bahçe toprağı eledim. Kendi bahçemin toprağını. 3 ölçek de bundan atıyorum. Bir ölçek vermikülit. Bir ölçek perlit. Bu da beyaz. Toprağı nemli tutarmış. Vermikülit toprağın su tutmasına, bitkinin havalandırmasına. Arkadaşlar bu dördünü karıştırıyorum. Vallahi benim dilim dönmüyor işte bu beyazına şu karışım. Biri su tutarmış, biri bitkiyi havalandırırmış. Ben bunlar olmadan da çiçeklerimi dikip gayet de çok güzel oluyordu. Benim Ali bunları alıyor böyle. Karıştırıyor. Ben bahçemden kuyadım. Direkt dikerdim. Ne çiçeklerim olurdu ya, can boyu olurdu. Şimdi vermikülit diyor, Hindistan tortu diyor. Oradan efendime söyleyin. Şu beyaz uçanların adını söylüyor, ben adını söyleyemiyorum. Nelere faydalı olacak onları söylüyor. Ya bırak oğlum bu işleri. 60 yıllık ananı mı öğretiyorsun? Ben bildiğim gibi giderim. Ben bunu bildiğim gibi karıştırıp çiçeklerimi üretirim. Solucan gübresi atacağız mıydı? Bir ölçekte solucan gübresi atan. Bunun ağzını da bek büyütmüşsün. Azıcık şöyle büyük keseydin. <clears throat> Tamam. Yeter.
İki ölçek mi, bir ölçek mi? İki. Aynı ölçüyle iki ölçekte solucan gübresi atıyorsun. Böyle toprağı. Solucan değil de ne oldu bizim koyun fışkımız Ali? Sevgili arkadaşlar, çiçeklerimin zamanı geçti. Çoğaltamadım. İş, güç, böğün eden, yarın eden vallahi çiçeklerime çok üzüldüm. İnşallah kimileri kocadı. Ben gibi oldular. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunları ben dikeceklerime ayırıyorum. Şöyle bakıyorum, bir nerelerinden kopacak. Bundan iki tane mini mini buldum. Bunu şuradan bir tane koparın. Bugün yaprağı güzelleri çoğaltıyorum. Sevgili arkadaşlar. Ben baş kıralım. Bunlar küçük küçükleri de tutuyor. Sevgili canlarım, vallahi çok güzel olurlar bunlar. Böyle birkaç yaprağını alıyoruz. Benim bunlar güneşten de zarar gördü. Yaprakları biraz kimisinin bozuldu. Kıran şuradan.
Ben size kendimi tanıtmadım. O küçük de olsa bir tanıtayım kendimi. Ben bir çiftçinin kızıyım. 7 kardeşiz. İlk iki büyükler kız. Ablam var benim. Benim küçüğümde 5 tane erkek var. İleşberidik. Çiftçilik yapardık. Çobanların Göynük köyünde doğdum. Toprağı çok severim. Hayvanları çok severim. Hayvanla, toprağla büyüdüm ben. Rahmetlik dedem derdi, yere düştü mü silkinerek kalkmayın. Bir hapaz toprak avuçlayarak kalkın derdi. Ben öyle bir <coughs> dedenin torunuyum. Nur içinde yatsın. Dedem öksüz büyümüş. Babası ölüncük 4 tane bacısıyla annesi dedeme kalmış. Dedem bir de küçüğümüş. Onlara bakmış. Hepsini gelin etmiş. Nur içinde yatsın. Çok iyi bir adamıydı. Bunu da şuraya koyayım bir de. Şuna bakalım. Tepesi kırılmış bunun. Sığamıyor ya. Böyle biraz suluyoruz canlarım.
Böyle hemen azıcık deliyorsun orta yerine. Böyle bir kalemle, bir çubuğuyla delip böyle toprağa koyacaksın çiçeği, kıyılarını da böyle parmaklarıyla sıkıştıracaksın. Pek de fazla basmayın, kırarsınız. Çok güzel bunlar büyüyecek inşallah. Tabii ya. Sevgili arkadaşlar, bunu da böyle karışık karışık diktik. Üçlü üçlü diktiydim. Çok güzel oldular da. İnşallah bu da güzel olacak. Bunun yaprağından görünmüyor. Şunu alın. Yeşilin etrafını açan açık. O kadar çok bunlar güzel oluyor ki.
Sevgili arkadaşlar, diktim bunları bayağı bir. Sonra bunlar büyüdüğünde ben bunları bir tane daha çıkarıp başka büyük saksılara alabilirim. Böyle. Bugün anca yaprağı güzelliğimizi yapabildik. İnşallah. Daha vallahi üreyecek çok var. Üretecek, üreyecek. Sevgili canlarım, iyisinizdir inşallah. Allah iyilik, sağlık versin. Kurban olduğum. Acı keder vermesin. Böyle şeylerle uğraştım kafan dağılıyor. Ben birini diyorum, birine geçiyorum. Ben babamı kaybedeli 4 yıl bitti. Sonra arkasına eşimi kaybettim. Çok kötü ama kolayı da yok. Çaresi yok. Böyle işte uğraşırsan acık kafan dağılıyor. Uğraşmazsan kafayı yiyeceksin. En güzeli uğraşmak. Çocukların önü sıra kendimi koyuversem daha kötü olacak. Sevgili canlarım, Allah dedim ya sağlık versin. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Akkız'ın kanalından Akkız takip etmeyi bırakmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.